Size merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ilk kez Roblox'ta video çekeceğim. Şu an çok heyecanlıyım. Şu, Allah. Geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk videomuzu şöyle yapmak istiyorum Roblox'ta. Karakterimizin aynısını yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ev soyacağız değil mi? Eş, eşyalarımızı alalım, o yüzden eşya alalım şöyle.
Evet. Arkadaşlar bu benim arkada zıplayan.
Evet, şu, bu güzelim kardeşim benim. Şimdi
Şimdi ben eşyalar alıyorum.
ee, bomba alalım, bomba. En iyimiz. Bombayı alalım. Merdiven, bomba biliyorsun. Şimdi şu bombayı alalım. Ev soyacağız arkadaşlar. İnsanların en hoşlanmadığı şey biliyorsunuz. Ee, ama biz yine de yapıyoruz. Yatakla da gireriz. Şu parayı çıkartacağım ben. Bir de merdiven alalım değil mi? Merdiven nerede?
Ben merdiven almadım.
Ben aldım.
Silah aldım, ok aldım.
Silah ne yapacaksın? Şimdi arkadaşlar arka taraftan gideceğiz. Boyumuzu küçültelim çünkü görerler bizi. Arin ses çıkartma. Şimdi görecekler.
Tamam. Dur.
Şimdi küçülelim. Küçüldük. Ve bebek olduk. Şimdi arkadaşlar gece uyuş. Ya bebek ses yapmak istiyorum canım işte. Pişt, neredesin?
Tamam.
Gece uyuş şimdi. Hayır oradan gitme, görür. Gel şu arkadan gidelim. Şuradan gidelim. Arkadaşlar içeriye bakıyorum. İçeride kimse yok. Gel gel. Pişt, neredesin?
Bu da ne?
Hadi arkadaşlar şimdi buradan geçiyoruz. Gel arkadaş. Ne oldu?
Düştüm, dur geldim.
Düştü mü? Şimdi ben buraya şey yapacağım. Yataklar şey yapacağım. Aa geldim. Yaptım. Hı. Aa olmadı ya. Arkadaşlar bunu yapmak zor valla. Hiç kolay gözükse de. Şu arkadan yapacağım. Heh kardeşim yaptım. Gel. Ne oldu ya? Yatağım kayboldu. Tövbe station. Neyse. Heh. Arin neredesin?
Dur.
Yaptım ben. Eve girdim. Gel.
Neredesin?
Buradayım. Şimdi evdeki bizi duyacak Arin. Şuradan gel gizlicene.
Yukarıya. Ana! Gizli bölge buldum.
Nerede?
Burası merdiven.
Ne oldu?
Merdivenin bak.
Ne oldu? Aa, burada saklanırız ha. Ne oldu? Banka nerede?
Bak burası da var. Tuvalete geçiliyor.
Bakayım. Oha! Banka nerede?
Buradan da buraya geçiliyor.
Paralar nerede?
Bilmiyorum.
Tamam ben buradan bakacağım. Paraları bulmaya çalışacağız. Ee, paralar nerede olabilir? Ya bence bu eve gelmeyelim. Bu evde para falan yok.
Bence vardır ya.
Ben bu evden çıkıyorum. Sıkıldım ya. Canım istemiyor.
Ben çıkmadım.
Ay ev kilitli. Şaka gibi. Oha! Buradan böyle geçebiliyoruz. Ee, ne yapacağız? Geri çıkacağız. Ben şu yatağı koyayım.
Gel. Bana bak. Pişt, gel. Heh, yaptım. Hadi gel şöyle geç.
Olmuyor.
Nasıl olmuyor? Aa çıktım.
Olmuyor. Heh.
Ben. Heh.
Hadi gel ben.
Arkadaşlar başka bir eve gideceğiz biz. Ee, nereye gitsek? Şimdi arkadaşlar gidelim. Pitik. Pitik.
Ben eşya alacağım.
Eşya.
He, eşya.
Kamera da varmış ya. Arkadaşlar şimdi başka bir ev soyacağız. E, arabayla gitsek daha hızlı ya. Onlar arabayla gitmiş.
Sen araba çıkart.
Ay bisiklet çıkarttım. Arkasına oturabiliyor musun?
Ben gelemem ki. Ben gelemem.
Gelemiyor musun? Tamam o zaman başka bir şey çıkartayım.
Araba çıkart.
Ee, araba olsun. Bu olsun. Çok güzel bir araba seçtim.
Ama bunun için bisiklet çıkartman gerek.
Ha. Tamam. Ama neyse.
Hadi.
Hadi gidelim. Şimdi başka ev soyacağız arkadaşlar. Ev soyuyor. Şu an gidiyoruz. Pıtırık.
Burada ben birilerini gözetlemek için şey aldım. Elimde şu an.
Ne aldın?
Görüyorsun.
Tamam, bakıyor musun? Hızlı gitmek istiyorum ama gidemiyorum maalesef ki.
Bakıyorum.
Ya nerede ev var görüyor musun?
Ben şu an bakıyorum.
Uçurumdan aşağı atlayacağım.
Hayır, orada oraya gitme.
Atlayacağım. <laughs> Don't. Daha yeni geldiğimiz yer değil mi burası? Allah Allah. Neyse şu altta evler var biliyorum, gördüm daha yeni. Şuradan gideriz. Bu araba çok yavaş gidiyormuş yanlış. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta arkadaş olmak istiyorsunuz biz de e, gelebilirsiniz. Adımızı zaten biz söyleyeceğiz en sonda. Yorumlara atarız. Burada burası olmuyor. Ben buradan çıkıyorum. Çıkacağım. Çıkamıyorum. Hı. Neredesin?
Ben kaçtım.
Nereden kaçtın ya? Ya nasıl gidiyor? Ya hadi gidelim ya. Ben bir tane daha bir bisiklet çıkartacağım. Daha hızlı giderim. Hadi bisikletle gidelim. Şimdi arkadaşlar.
Hayır, ben motorla gittim.
Şimdi ev soyacağız arkadaşlar ama nereden soyacağımızı bilmiyoruz.
Beni takip et.
Neredesin bilmiyorum. Ben senin önündeyim. <laughs> Kaçtım bile. Şimdi arkadaşlar ev soyacağız. Ee, şuraya gitmemiz lazım. Ee, burada ev yok ki. Nereye soyacağız biz kardeşim ya? Bize ev yapsınlar. Şu üst yere gideceğiz diyeceğim de orada da ev yok. Of. Neredesin hiç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ev bulmaya çalışıyorum. Şurada ev var mı acaba?
Arkadaşlar ben bir challenge düzenleyeceğim. Ee, birbirimize evini şey yapmaya çalışacağız. Şimdi ben kendime ev kuruyorum. Gel yanıma. Yanıma gel.
Hayır, ben başka bir yere gideceğim.
Anam yanımda polis var. Lan beni fişekliyor bu. Sen şaka mısın? Şimdi ben bir tane ev seçeceğim. O evi soymaya çalışacak kardeşim. Bakalım soyabilecek mi?
Ben sormayacağım.
Tamam. Sen benim evimi soymaya çalış hadi. Hadi lütfen.
Hayır.
Neyse. Şu evi açacağım. Şu evi kapatacağım şimdi arkadaşlar. Çünkü polis gelirse ben ayvayı yerim. Lan ne oluyor orada? Oha. Arkadaşlar orada bir şeyler oluyor. Yangın çıktı. Ay ben burada da keyif yapayım ya. Gel biraz bari. Evimi soyamayacak. Soyarsa ona yirmi Robux vereceğim. Tamam söz verdim. yirmi Robux.
Senin evin nerede?
Benim evim. Ee, bilmiyorum evim nerede. Bulacaksın. Şimdi arkadaşlar ben çaktırma. Hı, hadi evimi bul da görelim.
Buldum ki.
Nerede? Nasıl?
Buldum ki.
Ya yirmi Robux'um gidecek ya.
Buldum ki evinin şu an kapısının önündeyim.
Ayvayı yedik.
Kapıyı açar mısın ölecek?
Açmıyorum. Kendin gireceksin.
Hayır hayır. Ben sana misafir olarak geldim.
Yok pişik. Arkadaşlar şimdi bakacağım. Vay kesin misafir olarak girmişsindir.
Vallahi onu.
Hadi. Hadi kendin girmeye çalış. Giremezsen bana ne? Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bakalım girebilecek mi? Ya hadi ya. Şimdi şunu çıkart. Şimdi bütün enlemlerimi alacağım. Oha çamaşır sepeti gelmiş. Hiç umur, uzun zamandır. Şimdi ben biliyorum ne yapacağımı. Şimdi yakaladım seni. Şimdik nerede bu? Arkadaşlar nerede bu ya? Lan bankamı mı soyacaksın sen benim? Pişik soyarsın. Neredesin bakalım?
Ya bakma.
Arkadaşlar şu an telefon telefon aldığı için bakabiliyorum. Tamam tamam bakmıyorum. Puf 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 öldüreceğim seni. Neredesin lan? Zaten seni vurursam yanarsın. <laughs> Nerede ya? Allah Allah. Şu alt kata bir inelim. Arkadaşlar ben kardeşimi bulursam e, o bana yirmi Robux verecek. O beni bulursa ben ona şey yapacağım. Robux verecek yani. Şey. Şu alt kata bakacağım. Şuralarda olabilir mi? Ana! Ana! Aa! Gördüm seni. Gördüm seni. Gel. Gördüm seni. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu yatakları kaldır. Geliyorum. Geliyorum. Geleceğim. Geliyorum.
Lan yatağa getir. Geldim. Geldim Allah'ıma da geldim. Neredesin lan sen?
Ben gittim kaçtım.
Arkadaşlar kaçtı.
Evet.
Allah bela. Aa, içine gömmüş. Şunu... Lan!
Ben o ev, evde değilim ki.
Neredesin?
Başka evlere gidiyorum salak.
Eee... <laughs> Ya nasıl ya? Yalan söyleme. Evin içine mi girdin? Vallahi bankamı soyacak. Arkadaşlar bankamı soyacak.
Evin içinde değilim.
Neredesin? Evin içine gir hadi. Öldüreceğim zaten seni.
Hayır.
Pop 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 pop. Silahlar patlıyor.
Hadi sen beni bul.
Hayır, ben seni bulmayacağım.
Sen beni bul.
Hayır. Şura... Aklıma bir fikir geldi.
Hiç orada değilim Rojacık. Evimde değilim.
Ya. Ay ben makyaj yapayım o zaman. Aa, güzelleşmek de lazım yani. Ya ruj falan sürmeyelim mi ya? Karşım. Tamam tamam özür dilerim. Aa!
Hadi beni bul.
Orada yazı gördüm. Burada yazı vardı. Buralarda yazı vardı. Şuraya bir ayna.
Hadi beni bul.
Aynadım. Saklambaç oynayalım mı?
Hayır, ben başka bir yerdeyim.
Tamam, ben seni bulursam yirmi Robux vereceksin bana. Tamam mı?
Hayır, benim sıfır Robux'um var.
Şaka yapma ya. Biliyorum. yüz Robux'un var senin.
Hayır, senin de sıfır Robux'un var. Benim de sıfır Robux'um var.
Burada ne var? Yalan söyleme. Sen neredesin ya?
Senin evlerin orada değilim.
Neredesin?
Söylemem.
Allah Allah, şaka gibi ya.
Hiç oralarda değilim. Oralara hiç bakma.
Bomba patladı.
Orada değilim.
Neredesin?
Başka bir yerdeyim. Sendeki uzak bir yere
Allah Allah, şaka gibi ya.
gittim.
Aha!
Orada değilim.
Bu evi soyacağım. Bu evi soyacağım. Gel buraya. Gel buraya. Bu evi soyacağız.
Nasıl geleyim? Hadi çok uzakım ben oraya.
O zaman geleceksin.
Sen geliyorum, bekle. Deniz kenarının oradayım.
Şimdi bu ev...
Orada.
Aa, burayı soyarız. Hadi gel, burayı soyacağız.
Orada deniz kenarının oradayım. Bana be, beni al gel. Hadi.
Alamam. Alamam. Ev yapma yerine git.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben bu evi soyacağım. O yüzden bomba falan merdiven almam lazım. Şimdi şuraya gideceğim. Oha, burası çok karanlık abi. Ay abi dedim pardon. Ee, şunu şu silahı çıkartalım da. Onun yerine merdiven alalım. Çünkü nasıl gideceğiz? Nasıl eve gideceğiz? Şimdi arkadaşlar ee,
Buldum.
buldun mu?
Ha, buldum.
Siyah beva.
Evet.
Aa, merdiven nerede? Heh, merdiveni buldum.
Anam.
Neredesin? Gelsene.
Kapının oradayım. Siyah yerde. Buradayım.
Gel.
Dur.
Gördüm.
Boy, boyumu.
Tamam. Ben buraya merdiven koyuyorum. Geliyorum. Ya ya merdivenimi niye attın?
Ben atmadım ki.
Tamam o zaman.
Ben buraya nasıl?
Ah. Çıkılmıyor. Sen nasıl çıktın? Aha çıktım. Oha o ses ne?
Ben yaptım.
Ya ben gidemiyorum. Oha geldim. Neredesin?
Ben gelemiyorum.
Neredesin? Nasıl gelemiyorsun?
Geldim dur.
Oha. Sesler geliyor. Tövbe station. Alin, evin içinde örümcek var. Evin içinde örümcek var.
Olsun.
Ana.
Geldim.
Abi bu ne? Şaka mı bu? Aa! Evin içinde örümcek var. Yorumlarda Türk var mı yazıyor.
Lan!
Anam ev yok oldu.
Ben kendime bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Süsleyelim şurayı da. Gel yanıma gel. Yanıma gel.
Hayır ben bir şey
Yanıma gel lütfen.
Hayır.
Gel yanıma gel.
Hayır ben arka planda şeyler yapacağım.
Arka planı yap o zaman. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacak. Mucuruk. Şimdi bunu yapalım. Aa ne yaptın?
Kız bir tane kız girdi.
Bu kız kim ya? Arkadaşlar bu yemekler size abone olan tüm kişiler. Git lan buradan. Neyse. Abone olan tüm kişilere bu yatakla ev, bu yemekler gelsin arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay desene arkadaşlara.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay. Öpüyorum.